Önemli. Eğer siz kullanacaksanız ya da önereceğiniz kişiye bu bilgileri mutlaka aktarıp kendinize göre bir düzen oluşturmasını tembih etmelisiniz. Nedir? Çünkü bir insanın prebiyotik kullanması çok önemli bir şey. Sadece prebiyotikle şekerleri normalize ediyorum ben. İnsanların sürekli kendisine iğne vurmasını bazen engelleyebiliyorum. Çünkü o beslenme o kadar önemli ki. Doğru anlatmadığımız için yanlış kullanımla insanlar doğru takviyelerden uzaklaşıyor ve onların hayatlarında bir şeyleri kaçırıyorsunuz, kaybediyorsunuz. Ve bu bana dokunuyor diye bırakıyorlar. Halbuki onlara bunu anlatmamız gerekiyor. Yani sen bunu kullandığın zaman bak şunlarla karşılaşabilirsin, şişkinlik yaşayabilirsin, daha da artabilir. Neden? Çünkü doğru zamanını bulman gerekiyor. Bunun normali yemekten 1-2 saat önce ama sana bu rahatsızlık verirse sen belki gece deneyebilirsin, belki sabah erken saatte deneyebilirsin. Bu tamamen sana bağlı demeniz gerekiyor ve düşük dozda başlamasını, sonradan arttırmasını anlatmanız gerekiyor.